صحيح.
Esselamu Aleyküm kıymetli kardeşlerim.
أيوه.
Bugün 4 Ocak 2020. Çad'ın başkenti Enjemena'ya bağlı Adjamse köyündeyiz. Burada Fatma ve Nuri adına yaptırılan su kuyusunu Dost Eli Derneği olarak açmaya geldik. Rabbim şimdiden hayır sahiplerine ve burada olan insanlara hayırlı eylesin. Çevrede meskun mahaller etrafta dağınık bir şekilde yakın köylerden de su almaya gelenler var. Çünkü birçok köyde daha su kuyusu yok. Onlar da su kuyusu olan yerlerden develerle, atlarla, merkeplerle sularını almaya geliyorlar. İhtiyaçlarını gideriyorlar. Rabbim yapmış oldukları yardımlardan dolayı bütün hayır sahiplerine ve hayır sahiplerine yaptırılan bu su kuyusunu inşallah hayırlı eylesin. Allah onlardan razı olsun inşallah.
آمين.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
آمين.
Elhamdülillahi Rabbil alemin vel akıbetu lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'meh ve devamel afiyeh ve husnel hatime. Allahümme Rabbi gfir verham ve ente hayrul gafirin velhamdülillahi Rabbil alemin. Ya Rabbi şurada açmış olduğumuz kuyuyu dergah izzetinde kabul eyle ya Rabbi. Ya Rabbi hem hayır sahiplerine Fatma ve Nuri adına açılan bu kuyu hem hayır sahiplerine hem de buradaki halk için hayırlı ve bereketli eyle, suyunu bol eyle, şifa eyle. Ya Rabbi bu kuyunun açılmasına sebep olan kardeşlerimizin geçmişlerine rahmet eyle. Onların zürriyetlerinden kıyamete kadar imansız, namazsız, abdestsiz, secdesiz kötü kimse çıkartma ya Rabbi. Dünyada ve ahirette iyilikler ver. Dünya müminlerinin ve buradaki kardeşlerimizin sıkıntılarını gider ya Rabbi.
آمين.
Müslümanlara yardım eyle. Müslümanları bir ve kardeş eyle, güçlü eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bu hayır sahibi kardeşlerimiz bu kuyuyu buraya açtılar. Buradaki insanların susuzluklarını giderdiler. Sen de onların ahirette susuzluklarını gider ya Rabbi. İhtiyaçlarını giderdiler. Sen de dünyada ve ahirette ihtiyaçlarını gider ya Rabbi. Ya Rabbi bu kuyuyu açmaya sebep olan kardeşlerimiz için cennette Kevser suyu eyle. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
فاتحة. تعالي كلاسكو، تعالي غسل يدينك في المدى.
حصل يديك خليهم.
ادخلي ده.
تعال غسل يديك.
امشي بينك، ادخلي بينك. يلا يلا
اجي تقرا تاني.
يلا خلاص.
خلاص. هم عارفين خلاص. يلا.
هسه الهامي ضربة وين؟
ها؟
الحامية.